Evet. Adam kayalara geldik. Her yerimiz çizile çizile. Şu yükseklikteki dağlardan aşağıya kadar indik. Burada bir tane baby var. Bu baby nasıl buraya geldi bilmiyorum. Adam kayalar. Böyle oyuklar çok güzel. Kocam buraya çıktı. Kocamın orada ne işi var bilmiyorum. Kocam beni çok seviyormuş.
Evet. Biliyorum onu.
Aa, gitti telefonları bunların. Evet.
Aşağı iniyorum.
İn kocacığım.
Görüşürüz. İşte dağdan aşağı inemez miyim böyle sallanarak?
Görüşürüz.
Abi şimdi burada barfix yeri yapmışlar ya.
Birazdan çatırdama sesi.
<laughs> Son barfix.
<laughs> Hayatının son barfix'ini çekti.
Sorsana buradan nasıl ineceksin diye.
Yine sikim. Nasıl çıktıysan öyle in.